Buradaki balıkçılık faaliyetleriyle ilgili bilgiler alacağız. Efendim önce SASTAŞ Balıkçılık ne zaman kurulmuştur? Faaliyet alanları nedir? Biraz bahseder misiniz?
Öncelikle hoş geldiniz. SASTAŞ 1977 yılında kurulmuş bir firmadır. 2011'den bu yana da dünyanın dört bir yanına 5 kıtada 35 ülkeye ihracat yapan bir firmadır.
Balıkçılık zor bir sektör. Samsun bu noktada yeterli potansiyele sahip mi? Buradaki ihracat kalemleriniz yani hangi çeşitleri içeriyor daha çok? Biraz bahseder misiniz?
Karadeniz tabii ki balıkçılığın ana vatanı gibi Türkiye'de. İhracat kalemlerimiz tüketime hazır ürünlerden işlenerek tüketilen ürünlere kadar avcılık balıkları var, yetiştiricilik balıkları var. Hamsi, sardalya, alabalık, levrek, çupra, palamut. Yani Karadeniz'den çıkan bütün balıkları işliyoruz. Dünyanın dört bir köşesine ihraç ediyoruz.
Bu konuda son yıllarda Türk balıkçılığı çok ciddi anlamda gelişti. Dediğiniz sektörlerin yanında işte Türk somonu dünyada çok rağbet görüyor. Türk balıkçılığı giderek önemli noktalara geliyor. Önemli bir ihracat kapısı ki Samsun bu konuda gerçekten son derece başarılı. Nasıl görüyorsunuz potansiyel efendim? Türkiye balıkçılıkta hak ettiği yere gelecek mi? Bu noktada çalışmalar yeterli mi?
Türkiye balıkçılıkta tabii ki daha alması gereken yol var. Fakat bundan bir 3 sene 4 sene öncesine kadar çok daha iyi noktalardayız şu an için. Uzun vadede tabii ki çok daha fazla gelişecektir. Türk Somonu markası artık dünyada da yerleşti. Özellikle Rusya olsun, Uzak Doğu pazarları olsun. Yani şu an Amerika'dan bile talepler var. Yoğun bir şekilde satışları devam ediyor.
Peki balıkçılıkta ilerleyen projeksiyonda SASTAŞ balıkçılığı nerelerde görüyorsunuz? Bir hedefler var mı bu noktada? Yapılan çalışmalar nedir?
Şimdi biz tüketime hazır ürünleri pazarlamayı, katma değeri yüksek ürünleri pazarlamayı daha çok tercih ettiğimiz için uzun vadede somonu da daha tüketime hazır olarak hazır ambalajlı market raflarında görmek istiyoruz. Sastaş'la ilgili uzun vadeli projeksiyonumuz bu.
Biz balığı genelde millet olarak biraz daha şey tüketiyoruz. Yani işte denizden sofraya şeklinde. Ama yurt dışında işlenmiş, paketlenmiş ürünler gerçekten çok büyük rağbet görüyor. Hem sağlık hem hijyen noktasında. Bu noktada Türkiye'deki tüketicileri nasıl değerlendiriyorsunuz Avrupa'ya göre?
Şimdi Avrupa'daki tüketiciler daha çok balığın besin değerlerine, besleyiciliğine, işte omega asitlerine göre değerlendiriyor ve de tüketimi bu anlamda çok daha yüksek miktarda.
Bizde de lezzetine göre.
Bizde de lezzetine göre ve bizde geleneksel yöntemler tercih ediliyor. Daha çok biz balığın buğulamasını severiz, ızgarasını severiz. Fakat Avrupa'da bu biraz daha farklı. Onlar daha çok direkt öğünlerde böyle küçük miktarlarda fakat sık sık tüketmeyi tercih ediyorlar. Dolayısıyla onlar besin değerleri açısından değerlendiriyorlar daha çok bunu.
Üretimin büyük oranda sanırım ihracata gidiyor. Yurt içinde de paketli ürünleriniz satılıyor mu, tercih ediliyor mu efendim?
Yurt içinde paketli ürün satışımız şu an yok. Tamamen ihracata çalışıyoruz. Dediğim gibi 5 kıtada 35 ülkeye şu an aktif ticaretimiz devam ediyor. Uzun vadede belki kapasite artışlarıyla birlikte iç piyasaya da hizmet etmeyi düşünebiliriz.
Peki dış piyasalar nasıl efendim? Biz bölgesel olarak çok etkileniyoruz bölgedeki yaşanan olaylardan dolayı ama yurt dışı pazarlarında bir daralma görüyor musunuz ya da daha farklı alanlara açılınacak mı? Bu noktada neler söyleyeceksiniz?
Yurt dışı pazarlarında yani son birkaç senedir yaşanan ekonomik sıkıntılar bütün dünyada var. Dolayısıyla çok yakın bir zamanda olmaz ama uzun vadede yani birkaç sene sonra işlerin kapasitesinin daha da artmasını öngörüyoruz.
Samsun'u nasıl değerlendiriyorsunuz? Balıkçılık noktasında Türkiye'nin en önemli illerinden bir tanesi. Çok ciddi üretimler yapıyor. Bu noktada potansiyeli yeterli görüyor musunuz? Yoksa firma olarak farklı bölgelere de açılma projeksiyonunuz var mı?
Firma olarak biz daha çok avcılık balıkları ve yetiştiricilik bacağında da somonla ilgileniyoruz. Yani dolayısıyla Karadeniz bizim merkezimiz olarak kalmaya devam edecektir. Ama Samsun gitgide büyüyor. Yani Türkiye'deki büyük firmalar da Samsun'a yerleşmeye ve de yatırım yapmaya başladığından beri Samsun'un potansiyeli gitgide artıyor.
Evet, ve atmaya da devam edecek.
Artmaya devam edecektir tabii ki.
Evet, ben çok teşekkür ederim bize de zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum. İhracatta gerçekten çok önemli bir firma SASTAŞ. Bu noktada başarılarının da devamını diliyoruz.
Umarız aynı kalitede, aynı düzende devam etmeyi biz de temenni ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.